Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Marvel Avengers Alliance'te düşmanın, işte kendimizin canını hemen yükseltmeyi ve bu sayede düşmanlarımızda dalga geçermiş gibi onları illa da yenmeyi göstereceğim <laughs> arkadaşlar. Gerekli program Tekin 6.1 ve bir metrajısı. Yanıp soran bilgisayar içinde plugin container eksi seçelim veya tarayıcınızı seçin. Arkadaşlar canavara bir kere vurun. Of, bilgisayar çok kastı. Kendi canımızı aratalım. Canavarın kime vuracağını tahmin edelim. O anlamda. Belki canavar bana vurmaz. Belki başkasına vurur. Olamaz, bana vurmadı. 105. Yok, ben yine de kalayım burada. Ben videoyu durdurup bir daha deneyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Arkadaşlar buradan canımız 108'de 42 şimdi. 42 yazıp kıskan diyoruz arkadaşlar. Üst sonucu alıp 10.000 yapalım. Yok, 10.000 miydi? Evet. Bir sıfır daha ekleyelim. Sonra aktive tuşlarını işaretleyelim. Canavara bir kere vuracağız. Zorunlu ama. Aa, çok kasıyor. Ve sonra arkadaşlar kahramanımızın canının bu kadar uçtuğunu göreceksiniz. Ve bu oyunda da olacak. Bilgisayarımız çok kastığı için ben bu videonun devamını getiremeyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi hileler.